Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Kitabımızın bin yedi yüz doksan altıncı hadisine geldik. İnna Allah Teala la yes'elul abde yevmel kıyameti hatta yes'elehu ma mena'ake iza ra'aytel munkera en tunkira fe iza laqqana Allahul abde hüccetehu kâle ya Rab racavtuke ve feraktu minen nas. Allahu Teala kıyamet günü kuluna öylesine hesaba çeker ki kulunu ona kötülük gördüğünde niçin engel olmadığını bile sorar. Şayet Allahu Teala onun kalbine vereceği cevabı ilham etmişse o kişi şöyle cevap verir. Ya Rab, ben insanlardan ayrılarak sana ümit bağladım. Yani insanlardan ayrıldım ve ben sana yöneldim. Onun için ben buna şey yapmadım, bu münkere engel olmadım. İnna Allah la yedhaku ila thelâsetin. Es-saffi fi's-salâh ve'r-raculu yusalli fi cevfil leyl ve'r-raculu yuqatilu halfel ketibe. Allahu Teala üç sınıf insandan razı olur. Namaz için saf tutanlara, gece yarısı namaz kılanlara, yalın kılıç Allah yolunda savaşanlara. İnna Allah Teala la yatli'u fi leyletin nisfi min Şaban feyaghfiru li cemii halqih illa li müşrikin ev müşahin. Allahu Teala Şaban ayının on beşinci gecesinde rahmetiyle tecelli ederek kendisine şirk koşan ve Müslüman kardeşine kin güden kimseler dışında bütün kullarını affeder. İnna Allah Teala la ya'cebu mineşşâbi leyset lehu sabve. Allahu Teala kötülüğe iltifat etmeyen genci beğenir. İnna Allah Teala la yumli lizzalimi hatta iza akhadahu lem yuflithu. Allahu Teala zalime mühlet verir. Yakalan, yakaladığında ise artık ona fırsat vermez ya da elinden kaçamaz. İnna Allaha la yenfa'ul abde bizzembi yuznibuh. Allahu Teala bazen işlediği günah sebebiyle kuluna fayda verir. İnna Allah Teala muhsinun fe ahsinu. Allahu Teala ihsan sahibidir. O halde siz de ihsanda bulunun. İnna Allah Teala ma'al qadi ma lem yahif amden. Allahu Teala bile bile zulmetmediği sürece hakimle beraberdir. Hakim yani hükmüyle beraberdir. İnna Allah Teala ma'al qadi ma lem yecur fe iza cara teberra'a minhu ve elzemehu şeytan. Allahu Teala zulmetmediği sürece hakimle beraberdir. Zulmettiğinde ise onu bırakır, şeytanı da ona arkadaş eder.
İnna Allah Teala ma'ad dâini hatta yaqdiye deyneh ma lem yekun deynuhu fîmâ yekrahuhullah. Allahu Teala hoşlanmadığı bir yere harcamak için borçlanmadığı sürece borcunu ödeyinceye kadar borçluyla beraberdir. İnna Allah Teala huvel halik el kabid el basit el razik el razzak el musa'ir ve inni la arcu en elqallaha ve la yetlubenna ahadun bimazlamatin zalamtuha iyyahu fi demin ve la malin. Yaratan, daraltıp genişleten, rızık veren, fiyatları yükseltip pahalandıran Allah'tır. Ben ne bir kan ne de bir malla ilgili herhangi bir hakkı benden isteyecek kimsenin bulunmadığı bir halde Rabbime kavuşmayı ümit ederim. İnna Allaha vitrun yuhibbul vitra feevtiru ya ehlel Kur'an. Allahu Teala tektir, teki sever ey Kur'an ehli, o halde siz de vitir namazı kılın buyuruyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. bin sekiz yüz dokuzuncu hadisimiz İnna Allah Teala vada'an ümmetil hata'a ve nisyane ve mestukrihu aleyhi. Allahu Teala ümmetimden hata, unutma ve zorlama yoluyla yaptıkları şeylerin sorumluluğunu kaldırmıştır. İnna Allah vada'a anil musafiri savme ve şatra salah. Allahu Teala yolcudan orucu ve namazın yarısını kaldırmıştır. İnna Allah Teala vekkele birrahimi meleken yekul ey Rab nutfeten, ey Rabbi alaka, ey Rabbi mudgatun. فَإِذَا أَرَادَ اللّٰهُ أَنْ يَقْضِيَ خَلْقَهَا قَالَ ey Rabbi şakiyyun em sa'idun zekerun ev unsa فَمَا الرِّزْقُ فَمَا الْأَجَلُ يُكْتَبُ كَذَٰلِكَ فِي بَطْنِ أُمِّهِ. Allahu Teala ana rahmine bir melek görevlendirmiştir. O melek şöyledir: Ya Rabbi nutfe oldu. Ya Rabbi rahme tutunan yapışkan bir madde oldu. Ya Rabbi bir çiğnemlik et oldu. Allahu Teala yaratılışını gerçekleştirmek istediğinde melek, Ya Rabbi itaatkar mıdır, asi midir, erkek midir, kız mıdır, rızkı ne olacak, ömrü ne kadardır der. Bunlar böylece ana rahmindeyken yazılır. Yani kişinin erkek mi olacağı, dişi mi olacağı, iyi mi olacağı, kötü mü olacağı, rızkının ne kadar olacağı ve ne kadar ömür süreceğini Allahu Teala daha ana rahmindeyken bunu yazdırıyor.
İnna Allah Teala vehebe li ümmeti leyletel kadri ve lem yu'tiha men kana qablahum. Allahu Teala Kadir gecesini ümmetime hediye etmiştir. Ondan önce onu kimselere vermemiştir. İnna Allah Teala ve melâiketehu yusallûne alellezîne yusallûne sufufe ve men sedde furceten rafa'ahu Allahu biha derece. Safta boşluk bırakmayıp dolduranlara Allah rahmet, melekler de mağfiret eder. Kim saftaki bir boşluğu doldurursa Allah da onun bir derecesini yükseltir. İnna Allah ve melâiketehu yusallûne ala saffil evveli. Allahu Teala birinci saftakilere rahmet, melekler de istiğfar ederler. Yine diğer hadiste Allahu Teala ve melekleri safların sağ tarafında bulunanlara salat ederler. Diğer rivayette inna Allah ve melâiketehu yusallûne alel mutesahhirin. Allah ve melekleri sahur yemeği yiyenlere salat ederler. Kitabımızın bin sekiz yüz on yedinci hadis-i şerifine geldik. İnna Allah ve melâiketehu yusallûne ala ashabil amaim yevmel cumu'a. Allah ve melekleri cuma günü sarıklı olanlara salat ederler. Yani Allahu Teala rahmet eder, melekler de istiğfar ederler. İnna Allah Teala la yecma'u ummeti ala dalaletin ve yadullahi alel cema'a men şezze şezze ilen nar. Allahu Teala ümmetimi delalet üzerine birleştirmez. Allah'ın rahmet ve himaye eli cemaatin üzerindedir. Kim cemaatten ayrılma ayrılırsa cehenneme doğru ayrılmış olur. İnna Allah Teala la yuhibbul fahişe el mutefahhişe ve la sayyaha fil asvaq. Allahu Teala kötü söz söyleyen, kötü şeylere özenen, çarşı pazarlarda bağırıp çağıranları sevmez. İnna Allah Teala la yuhibbu zevvâkîne ve la zevvâkât. Allahu Teala zevkine düşkün olan erkekleri ve zevkine düşkün olan kadınları sevmez. İnna Allah Teala la yarda li abdihil mu'min iza zehebe bisafiyyihi min ehlil ard fesabara ve ihtesebe bi sevabin dunel cenneh. Bir mümin kul dünyada sevdiği bir yakınını kaybeder de sabredip musibetin mükafatını Allah'tan beklerse Allahu Teala o kulu için cennetin dışında bir mükafata razı olmaz. Yani onun ya, Yaptığı bu sabrın karşılığını ancak Allahu Teala cennet olarak mükafatlandırır. İnna Allah Teala la yestahyi minel hakki la ta'tun nisaa fi edbarihinne. Allahu Teala doğruyu açıklamaktan çekinmez. Kadınlara dübürlerinden yaklaşmayın. İnna Allah Teala la yazlimul mu'mine haseneten yu'ta aleyha fid dunya ve yusabu aleyha fil ahire ve emmel kafir feyut'amu bihasenatihi fid dunya hatta iza afda ila'l ahire lem tekun lehu hasenetun yu'ta biha hayran. Allahu Teala dünyadayken iyiliğinden dolayı mükafatlandırdığı mümine zulmetmez. Onu ahirette de mükafatlandırır. Kafire gelince o iyilikleri sebebiyle dünyada rızıklandırılır. Ahirette ise kendisine hayır verilecek bir iyiliği bulunmaz. Yani Allahu Teala kafire bu dünyada onun bütün yaptığı iyiliklerine karşılık onu ne yapıyor? Onu bu dünyada verip öbür tarafa bir şey bırakmayacak. Ama Allahu Teala mümin kimsenin ise hem bu dünyada mükafatlandıracak hem de öbür tarafta Allahu Teala kendisine mükafat verecek. İnna Allah Teala la yuazzibu min ibadihi illa el-malid el-mutemerrid ellezî yetemerradu ala Allah ve aba en yekule la ilahe illallah. Allahu Teala kullarından kendisine karşı şirkte inat ve ısrar edip la ilahe illallah demekten yüz çevirenlerden başkasına azap etmez. İnna Allah Teala la yuglabu ve la yuhlabu ve la yunebbe'u bima la ya'lem. Allahu Teala mağlup edilmez, edilemez, aldatılamaz ve kendisine bilmediği bir şey hatırlatılamaz. Çünkü Allahu Teala bunların hepsinden münezzehtir. Allahu Teala alimdir. Bir şeyi unutmaz, bir şeyde yanlış yapmaz. La yedillu Rabbi ve la yensa. Rabbim ne yanlış yapar ne de bir şeyi unutur. Ama ayet-i kerimede mesela Allahu Teala bazı kullardan, Allah'ın ayetlerinden yüz çeviren kullarından bahsederken onlara der ki Allahu Teala'nın kendilerini unuttuğu, onlara buyurur ki sizler ayetlerimi, sizler ayetlerimi dünyadayken unuttunuz, onlardan yüz çevirdiniz. Ben de şimdi sizi unutuyorum. Aslında oradaki unutma Allahu Teala unutmaz. Ama ben sizi ihmal ediyorum. Mesela şöyle düşünün. Bir suçluyu adamlar zindana atmışlar. Zindanda unutmuşlar.
Aslında o kayıtlarda var. Ama o ihmal edilmiş, öyle bırakılmış, artık onun dosyası bir daha görülmeyecek. Allah Celle Celaluhu da böyle Allah'ın ayetlerini alaya alan, Allah'ın ayetlerini ihmal eden, Allah Celle Celaluhu ayetlerini yüz çeviren kimselerden Allahu Teala yüz çevirecek. Onları unuttuğundan dolayı değil. İnna Allah Teala la yakbidul ilme intiza'an yentezi'uhu minel ibad velakin yakbidul ilme biqabdil ulema hatta iza lem yubqi alimen ittehazan nas ru'asa cuhalen fesu'ilu feaftev bigayri ilmin fedallu ve adallu. Allahu Teala ilmi kullarından çekip almaz. Fakat alimlerin ruhlarını almakla çekip alır. Yani alimler yeryüzünden alınınca, onlar vefat edince artık kitabı kim anlayacak, sünneti kim anlayacak? Şu hadisi verelim elinize, ya şu Kur'an'ı önünüze verelim, ne kadar anlayacaksınız? Onu alimler anlıyorlar, peygamberin meramını, onlar mesajını onlar biliyorlar ve biz o alimlerin bize açıkladığı kadarıyla anlayabiliyoruz Kur'an'ı ve sünneti. Öyle ki hiçbir alim bırakmayıncaya insanlar cahil liderler edinirler. Onlara soru sorulduğunda onlar bilgisizce fetva verirler. Böylece hem kendileri haktan sapar hem de insanları saptırırlar. Yani insan bilmediği bir şeye fetva vermeyecek. Bilmiyorsa bilmiyorum diyecek. Bunu ilim ehli de olsa, ilim ehli de bir şey sorulduğunda eğer biliyorsa cevap verecek. Bilmiyorsa da onu ne yapacak? Bir ya bir bilene soracak ya da araştırıp onun cevabını o şekilde verecek. İnna Allah Teala la yakbalu salate raculin musbilin musbilin izarah. Allahu Teala kibirlenmek için elbisesini yerlerde sürüyen bir adamın namazını kabul etmez. Çünkü kibirden dolayı, elbisesini yerden sürüdüğünden dolayı Allahu Teala bunu kabul etmeyecek. Namazın dışında olsa bile namazın içinde ne yapmamalı? Elbisesini yerden sürmemeli. İnna Allah la yakbalu minel amel illa ma kana lehu halisan ve ibtuğiye bihi vechhe. Vechu. Allahu Teala sadece kendisi için ve rızası gözetilerek yapılan ameli kabul eder. İnna Allah la yakbalu salaten men la yusibu enfuhu el-ard.
Allahu Teala burnunu yere değdirmeyen bir adamın namazını kabul etmez. Yani hem alnı yere değecek hem de burnunu yere değdirecek. İnna Allah la yukaddisu ummeten la yu'tuna da'ife minhum hakka. Allahu Teala aralarında zayıflarına hakkını vermeyen bir ümmeti temize çıkarmaz buyuruyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. bin sekiz yüz otuz birinci hadisimiz. İnna Allah Teala la yenalu la yenamu ve la yenbaghi lehu en yenam yakhfitul qista ve yerfa'uhu yurfa'u ileyhi amelul leyli qabla amelin nehar ve amelun nehari qabla amelil leyl hicabuhun nur lev keşefehu le ahrakat subuhat vecihi menteha ileyhi basaruhu min halqih. Allahu Teala uyumaz, ona uyku da gerekmez. O rızkı isterse az, isterse çok verir ya da teraziyi indirir ve kaldırır. Gecenin ameli gündüzden, gündüzün ameli geceden önce ona yükselir. Onun örtüsü nurdur. Onu kaldıracak olsa zatının azameti mahlukatından gözünün ulaştığı yerleri yakıp kül eder. İnna Allah Teala la yanzuru ila suvarikum ve emvalikum velakin innama yanzuru ila kulubikum ve a'malikum. Allahu Teala sizin suretlerinize ve mallarınıza bakmaz, ancak kalplerinize ve amellerinize bakar. İnna Allah Teala la yanzuru ila men yecurru izarahu bataran. Allahu Teala eteklerini sürüye sürüye kibirle yürüyenlere rahmet nazarıyla bakmaz. İnna Allah Teala la yanzuru ila musbil izar. Kitabımızın bin beş yüz doksan ikinci hadisine geldik. Ama tarda ihdakunna enneha iza kânet hamilen min zavciha ve huve anha radin enne leha misle ecri saimil kaimi fi sabilillah. Biriniz kendisinden kocası hoşnut olup ondan hamile kaldığında Allah yolunda gündüz oruç tutup gece ibadet eden bir kişinin sevabı kadar sevap almaya razı değil mi? Ve izâ asâbeha talqu lem ya'lem ehlus semâi vel ardı mâ uhfiye leha min kurrati a'yunin fe izâ vada'at lem yahruc min lebeniha cür'atun ve lem yumassa min thedyiha massatun illa kâne leha bikulli cür'atin ve bikulli massatin hasenetun.
Fe in esharaha leyleten kana leha mislu ecri seb'ine rakabeten tu'tiquhum fi sabilillah. Selamatu tedrina men a'ni bihâzihil mumteni'at as-salihatil muti'at li ezvacihinnel levati la yekfurnel aşira. Kendisi doğum sancısına tutulduğunda gök ve yer ahalisi dahi onun için ne gibi sevindirici şeylerin hazırlandığını bilemez. Kadın doğum yaptığında çocuğunun memesinden emdiği her yudum süte karşılık kendisine bir sevap yazılır. Gece çocuk kendisini uykusuz bıraktığında Allah rızası için yetmiş köle azat etmiş gibi sevap kazanır. Ey Selame! Bununla kimi kastettiğimi biliyor musun? Namusunu muhafaza eden, saliha, kocasına itaat eden ve kocasından gördüğü iyilikleri inkar etmeyen kadınları kastediyorum buyuruyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Rabbim bizleri Peygamberimiz Aleyhisselam'ın, sahabe-i kiramın, tabi'in ve tabi'in kıyamete kadar onlara güzellikle uyanların yolundan ayırmasın. Amin. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun. Selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin.